Terlikle gelmişim oğlum tarlaya. <laughs> O da iyi değil mi?
E ben de terlikle geliyorum.
Bereket arabada ayakkabı varmış. Bazen yedek atıveriyorsun öyle.
Bu gübreleri şimdi mi şey yapacağız?
Gübreleri kattım annem ben. Şöyle çuvallara. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tarlamıza da hoş geldiniz. Şimdi biz oğlumla beraber su sulamaya geldik arkadaşlar bugün. Recep dedi siz gidin sulamaya. Biz geldik. Gübreyi belki oğlum yalnız da yapamaz dedim. Yapar aslında da bu sene ilk olunca başka zaman yapıyordu. Ondan dolayı ikimiz bir geldik. Oraya kattım ben rol takırında, yoğurt takırında şöyle gel göstereyim.
Onun önüne germe ama işte öyle bak. Çok germişsin.
Bak, şöyle içine kattım.
Evet.
Bak şerbet gibi bu şekilde yavaş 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 kendiliğinden akar, içinde erimiş zaten bak şuraya bu şekilde. Şöyle arada bir kıpırdadı vereceksin ki hani eriyecek gidecek. Bizimki salma su olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Ama damlama olanlar damlama şeyi var. Böyle kazan gibi bir yer var herhalde onun bildiğim kadarıyla.
Eritip katıyorlar.
Ha, oraya katıyorlar. Sıvı gübre alıyorlar ya da. Bu şekilde arığın kenarında böyle kendiliğinden eriyecek. Bu şekilde arada bir bakın.
Arada bir oynatacağız böyle beyaz beyaz akacak.
Ha, aynen. Ama bu arık çok zayıfmış oğlum. Bayağı zayıf. Şu otlara baksana. Onları ellemeyeceğim şu otları. Şimdi otları ben yolarsam, ha, şurası açıkmış. Yolarsam şu ağanlar mesela küser kabaklar.
Üstüne çıkanlar var bak şöyle.
Onlar küser de. Şunları alayım anne. Başka bir gün zaten ben biraz kestim. Bunu orak kesmiyor da tarayla.
Ne zamandır alacağım diyordun zaten şu otları değil mi? İnekler ne güzel yer, inekler ne güzel yer.
Bunları alayım dedim. Annem de işte alamadım. Gelip şey yapamadım. Baksana şunun köküne baksana. Sanki turp gibi olmuş kökü. Hı. Turpa baksana, turp gibi aynı kökü. Hı. Yolamadım. Uğraştım ben.
Şu saça bak. Gördün mü?
Ondan bir tane de burada var bak daha. Orada kaldı.
Arabanın arkasına doldur gider gider.
Bak şuna bak. Maşallah ne güzel çıkmış ya.
İşte annem onu kıpırdattım ya, belki olmayabilir. Şuranın otunu yolacağım diye. Bak mesela bunu çevirdim, bu da olmaz. İnşallah olur da şu.
Ellemeseydin o zaman keşke ya.
Gözümü alamadım. Koca koca olmuşlar baksana. Bunu tarı olmayınca şey kesmez. Şöyle orak mümkün değil.
Orak mı?
Bu uçlarını keser ancak. Tarı odun keser gibi. Şöyle dibini kökünde kesiyorum. Ayaklarını acıtmasın. Terlikle geliyor bazen.
Aslında nek gölge olmaz mı ya?
Şimdi burası açık da tohumu dökülecek, tohumlaşmışlar baksana. Şuna baksana.
Hmm.
Bak bir kucak oldu. Bak bir kucak oldu şöyle.
Vallahi öyle.
Şöyle arkadaşlar. Aslında yapabilsen köyün işi bitmez. İşlesen köyün işi biter mi? Bitmez. Tabii işleyebildiğimiz kadar işliyor. Mesela şu ağaçların dibini çapalasak da bir sulasak. Gerçi bunlar suyunu alıyor bu şekilde.
Yani o kadar da gerek yok ya. Zaten budandı ya. Bir sene şey olur. Seneye çok iyi olur o.
Bu sene çok zeytin de yok.
Bu sene zeytinlerin hiçbirinde yok ya. Bu yağmurlar oldu ya. Bayağı döktü herhalde o zaman.
Ya yağmurlarla da alakalı, havayla da herhalde biraz. Ne bileyim, fışkırması güzel olmuş. Filizi güzel vermiş. Ama zeytin yok fazla.
Şöyle bunda bak mesela biraz zeytin var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Şimdi yok diyoruz ya. Yarın zeytin zamanı her yer bir zeytin olursa <laughs>
Ha, ondan sonra uğraşırsın toplama.
o zaman da arkadaşlar der ki hani zeytin yoktu derler. <laughs> Ama yine de hani yok demeyin. Az da olsa var. Mesela şöyle uçlarında.
Bazı dallarında çok var. Bazılarında hiç yok.
Aynen bak. Şu üzerindeki dalda var mesela. Şu dalda var bak mesela.
Evet. Şunda var arkadaşlar. Bu şöyle de.
Hemen bu su az mı geliyor?
Buraya bu kadar geliyor.
Ha? Ucu olunca değil mi?
Hı hı.
Ha, şöyle.
Aslında zaten kısa burası. Varmıştır şimdi. Bir bakmak lazım da.
Vardı mı acaba? Bir bakalım olmazsa. Hani bu hakkını verelim buraya. Bu biraz.
Elindekini erite dur, ben bakayım oraya.
Tamam.
Daha su gelmemiş şurada. Yaklaşık 5 dakika falan daha açık durur burası. Gelmemiş. Bir 5 dakika açık duracak ya. Bu kollar yola çıkmasa bari. Yola çıkarsa şimdi oynatmak zorunda kalacak. Şuraya kadar gelmiş. Ta oradaki yarıktan buraya kadar geliyor. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle gelmiş bakın.
Kabağın kolunu kestim yine.
Elleme ya orayı.
Ha?
Elleme bırak.
Baksana.
Orası kabak dolu anne, elleme.
Şunu da alayım, alayım.
Kabak olmadıktan sonra kesmenin ne anlamı var orayı anne?
Köküne zarar veriyorum diye.
Kökü ta nerede anne?
Şunlara zarar vereceğim diye.
Bırak elleme. Orası çok sert.
Neyse ellemeyelim orayı.
Oradan kabak falan geçiyor şöyle. Şuradaki ne ya? Şurada bir kök var. O zeytin mi? Payan mı?
Değil mi? Koyamış herhalde. Annem o ağacın dibindeymiş. Kesilmiş.
Ağacın dibinden payan çıkmış.
Kesilmiş.
Kesmişler.
Şöyle eritmeyelim annem. Bu hakkını verelim bunu ki. Şu tarayı atayım şuraya bak. Üstüne basmış tamam. Bak bu şekilde şerbet oluyor bu. Bak suyla oynaşması da pek güzel ama. Vallahi buz gibi olmuş. Bak şurada hakkını verelim.
Şurada saçağı vardır bak bunun. Hadi bakalım. Çevirelim mi bu oğlum?
Yok yok, daha 3-5 dakika dur.
Hı? Tamam bu şey şöyle dursun. Aşağı dursun anne. Ben nasıl sonra çevireceğim.
Bunu böyle böyle yapacağız yani.
Gübreyi döküverelim. Buna ben bir paket daha dökeyim, öbürüne koyayım diyor. Tamam. Yani kendi hakkını verdik gübresi. Gibi zaten taş gibi kalmış gibi. Biraz ince taş gibi.
Orada otlara mı döktük gübreyi biz şimdi ne yaptık?
Suya açılmış ya. Ondan az geliyor evvelde var canım.
Ha, ya onu ben geçen suladığımda da açılmıştı. 2 saat bekledim ben ya.
Ya işte bu. <laughs> Onları kontrol etmezse suyu hemen sulayamaz.
Kapattım yine açılmış bak. Ben geçen yine kapattıydım bayağı kumla.
Az, az.
Gece kapattım gerçi ama.
Gece suladın değil mi? Geçen gün.
Orada bayağı kum geçmiş.
Kendi kendine yaptın sen geçen gün. Geçen gün oğlum suya git, oğlum suya git. Babası işteydi.
Uyuyakalmışım.
<laughs> O da yatmış. Uyumuş kalmış. Anne geç kaldı.
Saat 6'da uyandım. Saat 9'dan bitti. 9.30'a ne bitti.
Ama ben de kendi kendime işte bu sefer oğlum nerede kaldı? Acaba böcü burası mı dökülecek? Olur ya domuz momuz gelir yerine. Ondan biraz panikliydim. Saat 9 mu 9.30'da mı geliverdi eve. Bir daha dedim o vakite kadar kalmak yok. Kim ezanı okundu muydu tarlada olacağız dedim. Bugün ezanla evdeydik daha. Şöyle bir annemgile gittik geldik <laughs> açıkçası. Bizim gübre azmış. Annemgilde varmış. Birkaç yere sordum gübre. Yokmuş mesela. O bizim atacağımız gübre yokmuş. Döşeme altında Yeniköy'de belki vardır. Annem dedi kızım bende var. Gel al dedi. Gittim oradan aldım geldim. Bir tencerede dolma yapmış annem. Sağ olsun. Hazırcıyız tabii bu arada. <laughs> Sarma yapmış. Kabak var içinde bildiğim kadarıyla. Biber dolması. Hepsini bir tencereye karıştırmış. Bir tencere yapmış. Akşama yemeğimiz hazır yani. Varınca hemen şeyini katacağım, suyunu, yağını, sosunu koyacağım ocağa. Oh. Biz de aslında şöyle biraz şu kenarlarda geçen kabak çiçeği gördüydüm. Onlardan toplayabilirsem onlardan toplayacağım. Yapabilirsem yine ondan yapacağım. Şöyle cipsi gibi yeriz diye. Şu suyu oğlum suluya durur. Annem bir dolmuşum, ben bir bakayım gelin. Tamam çocuğum, ondan sonra çeviriverelim oraya. Öncesi su çok az geliyor. Belki yukarıdakilere de şey oldu.
Arığın başına geldim. Bakın bizim diktiğimiz kabaklardan herhalde daha yerinde sayıyor ya da giliğinden çıkmış, yani tohumundan çıkmış. Hiç büyümemiş. Bundan sonra olmaz galiba zaten. Şey olmuş. Kat gücük derler ya. Öyle olmuş diktiklerimizden. Oğlancım bu dolmuş. Çevir annem. Böcü bört olur diye de korkuyor. Kırlangıç mı? Böcek ölmüş. Normalde 2 güne bir suluyorduk. Recep artık 3 güne falan yapalım dedi. Ondan bugün akşama geldik. Normalde sabah sulanması lazımdı. Şu kenarlarında hiç dökkün yok. Hiç. Bakıyorum şöyle de. Bunları kesmek lazım. Ama gitmiş gitmiş. Şurada ağacın dibine bir tane küçük kabak başlamış. Şuna bak. Olur mu bu? Olmaz ama olsun bakalım. Keşken gibi. Keşken kabağı gibi yemek yaparız. Kabak köftesi yaparız. Olmazsa. Ya da sütle pişirilir. Annem tam arığın başına koy çocuğum onu. Azıcık sallayıver. Burada bekleyeyim mi ben? Bekleyeyim mi burada? Tamam. Tamam anneciğim. Olan kabaklar da şöyle eğri eğri gibi. Pek tadı yok ama. Ben de sizlerle beraber geziyorum arkadaşlar buraya geldiğim zaman. Bakın. İşte bunlar vurmuş yani. Bu kabak olmaz. Sararmış hemen. Bak şöyle. Bu şekilde olursa kabak gübre istemiştir. Gıdasını alamamıştır. Ondan dolayı bu şekilde. Bu şekilde kalır artık. Hani büyümez. Öyle. Sapı da o şekilde kalır. Bunda yok o. Çoğunluğu öyle gördüklerimde. Gübresini biz geç koymuşuz herhalde. İlla ki gübresiz olmuyor arkadaşlar. İlla ki gübreyi vereceğiz. Hani ne yaparsan yap.
Böyle. Şuraya da Ahmet geldi sulamaya. O da çalıştırdı. Tarla temizleyeceğiz diyor da. Ağaçları kesmişler, kökletmişler. Bak bunlar inşallah olur. Zeytin zamanına inşallah olur. Bak bu olmayacak. Bu sararmış. Çiçekler de sabah serinliğine açık olur. Şimdi de kapanmış, kendini kapamışlar. Sabahleyin açık olduğu zaman toplamak lazımmış. Neyse bakalım. Öyle arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle tarlaya geldik. Sizlere kabağa mesela gübre nasıl verilir diye onu gösterdim. Sulama su, salma su da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bizler salma su yaptığımız için bu şekilde veriyoruz gübremizi. Ama damlama yapanlar tabii ki eritip veya ay elime kondu. Korktum da. Damlama suyu olanlar sıvı gübre veriyorlar şeylere. Onların başında böyle bir aleti var. Adı aklıma gelmiyor. Ona
Bak her zaman söylerim.
bak. Bak. O sararmış, o burmuş. Efendim annem.
Kabak, mısır bunlar damlamayla olmaz. Gerçek verim almak istiyorsan sulama şey yapacaksın, salma suyu.
Salma su ya da annem şöyle.
Damlamayla tam suyunu almaz, anladın mı? Bir de arıklarını geniş tutuyoruz mesela biz şu an. Damlama olsaydı sadece dibinden geçecekti. Şu an taş şurada kökü varsa o bile su alıyor oradan, anladın mı?
Yani ama damlamada şey yapıyorlar. Ben de şimdi şey dedim kaldım. Mesela buralar dümdüz oluyor ya. Biraz daha kalın borusu oluyor. Şu aralara da döşüyorlar. Şöyle. Araya da döşüyorlar. Bir ara komşumuz dikti.
Bir sıraya en az 3 tane boru lazım o zaman.
Tabii ki yani. Bir ara komşumuz dikti de güzel olduydu aslında. Ama tabii emek verdi. Bayağı güzel kabağı olduydu. Ama o damlama yaptıydı. Biz salma suya alışmışız. Biz her sene böyle yaparız. Yaptığımız zaman mutlaka biz salma suyu yaparız arkadaşlar. Bu şekilde hem öğüşe öğüşe alır.
Yani.
Ne bileyim saçaklarının ucuna dahi gidiyor herhalde ki şu aralar bile mesela şu aralarda sulama yok şuralarda. Ama yemyeşil bakın. Kökten alıyor suyunu. Saçağından kenarda şuralara kadar yayılırdır onun suyu.
İçini çeke çeke.
Yani zeytinler de sulanıyor.
Bahaneyle aynen. <laughs> Şurada bir tane kabak var ama içinde kalmış. Neyse örtelim, açmayalım. Belki şunun arasında da vardır kabak ama şu an onun içine girip de ne otunu alırım ben ne de <laughs> kabağını oynatırım yani. Dursun, o otlar da duracak artık. Her yer ot olmuş zaten. Şimdi onları alırsam kabaklara zarar vereceğiz. Bakın şöyle. Belki şunları alsam olur mu ki? Ama bir o kabak açılacak. Yani öyle arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle kabağa nasıl gübre verilir diye onu konuştuk. Sizlere o bilgiyi verdim arkadaşlar. Bildiğim kadarını aktarıyorum sadece. Bildiğim kadarını. Sallanayım bakalım. Bak. Nasıl bembeyaz. Bembeyaz akıyor bakın. Bu şekilde iyi alıyor gübresini. Her saçağı işliyor. İçine mesela havuz sistemi, havuz gibi doluyor ya su. Her yerinde şu an gübre var mesela benim suladığım arın. Şöyle otumu da yoldum. Gidene kadar birazcık daha az olan yerlerden keserim. Şöyle çuvalıma da katabilirim onu. Ya da zaten katılmayabilir de çünkü uzun bayağı. Şöyle. Neyse. Nerede ötüyor bunlar, nerede? Bak daha durdum. Biz de bu Ağustos böceklerinden bıktık arkadaşlar. Biz de bıktık. Siz de öyle. Hep videolarımızda öyle. Hiçbir kaçamağı yok bu Ağustos böceklerinin. Hep böyle ötüyorlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerle gübre nasıl verilir kabağa diye onu gösterdim. Şöyle bir de bahçe turu şöyle yakında olsa az da olsa bir video çekelim dedik. Hem oğlumla beraber hem bir içeriğimiz olsun dedik arkadaşlar. Böyle. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.